Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kış çok ağır geçiyor, çok soğuk. Biz sokak hayvanlarına kış desteğine devam ediyoruz. Penceremin önünde Mina ve Panter annesi kalıyor. Pencerenin önüne alttan ısıtmalı yuva yaptık. Böyle bir depomuz var bizim, konteyner. Burası alttan ısıtmalı, çok güzel. Bunun içerisine böyle sayısız küçük kulübeler koyduk kartondan. Burada da birçok kedi kalıyor. Kapısını hafif aralık bırakıyoruz, yoksa girmiyorlar. Suları, mamaları var burada. Şöyle onları rahatsız etmeden göstereyim. Çok aşırı korkuyorlar ve hemen kaçıyorlar. Bir daha buraya girmek istemiyorlar öyle olduklarında. Şurada da mamaları var. Mama ve su sürekli var. Sıcacık bir yer burası. Barınma ihtiyacı yemek ve su kadar önemli. Burası bizim bahçe malzemelerini koyduğumuz depomuz. Büyük malzemeleri çıkardım. Buraya böyle minderler, karton kutular koydum. Burada da kalıyorlar. Burası da sıcak, güzel bir yer. Şöyle merdivenin altında bir boşluk vardı. Burada bir kirpi kış uykusuna yatmış. Bakar mısınız? Oradan da minik bir yavru geliyor. Beni görünce korktu. Kediler gerçekten çok korkuyor. Onları ürkütmek istemiyorum. Hemen çekiliyorum. Eski çamaşır makinesinin içine de böyle bir minder koydum. Orada da kalıyorlar. Orası da sıcak. Ve şöyle arka tarafta bizim peletlerimizi koyduğumuz balkonun altında bir boşluğumuz var. Buraya alttan ısıtma sistemi yaptık bir masanın üzerine. Burada da 5 tane kedi kalıyor. Hepsinin içi dolu. Buraya da karton kutular koyduk. Küçük kutuları, küçük yuvaları daha çok seviyorlar. Sıcacık burası da. Alttan ısıtma sürekli çalışıyor. Böyle kapının önüne de geliyorlar, acıkınca mama istiyorlar benden. Suları ve kuru mamaları hep var. Burası dişini çektirdiğimiz, dişini tedavi ettirdiğimiz Güçlü'nün sokağı. Burası bizim sokağımız değil. Buraya da Güçlü'yü tanıdığımız ve tedaviye gittiğimiz günlerde Güçlü için yemek ve mama, su götürüyorduk. Sonra birçok kedi gelmeye başladı. Hemen hemen bir yıldır onlara da burada bakıyoruz. Her gün kuru mama ve su götürüyoruz. Yiyecek, yaş mama, tavuk, ne varsa Allah ne verdiyse her gün götürüyoruz onlara da. Çünkü yolumuzu bekliyorlar. Bizim araba o sokaklardan geçerken onun sesini tanıyıp aralardan nasıl koşuyorlar bir görseniz içimiz sızlıyor. O yüzden onları da bırakamıyoruz, ihmal edemiyoruz. Bizim için çok zor oluyor ama Allah rızası için biz yapmaya devam ediyoruz. Lütfen sizler de hayrınız olur, sadakanız olur. Sokak hayvanlarına kış desteği verin. Bu size iyilik olarak geri döner. Tüm hayvanseverler dualarımda. Allah razı olsun.
Yatışa bak ya, severim seni. Boncuk gözlerim. Oy, Safir de buraya gelmiş kuzum benim. Miniğim. Hayat da buradaymış. Bakalım başka kim var orada?
Çok da rahatsız etmek istemiyorum. Orada da birisi var. Köşede. Evet, gözü görünüyor. <laughs> Karam galiba. Hadi bakalım, iyi geceler. Hadi bakalım, oh mis gibi sıcacık yuvanızda yatın.
Her canlı için yiyecek ve su çok önemli ama barınma ihtiyacı da çok önemli. Güvenli bir yerde uyumak, güvenli bir yerde kalmak gerçekten çok önemli. Biz elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz.
Benim bebeklerim, Allah'a emanet olun canlarım. Oy paşam, ne güzel yatıyorsun annem. Oh maşallah.